Kalkanı açmışken beni nereden vurdu acaba? Öl artık lan. Yuh. 4 tane oldu, güzel. 7 saniye, what? Bir tane daha mı var acaba? Bir bu kadar devam eder. Üst taraftakileri öldürürüm. Sonra bir tane daha şey alırım. Elytra alırım. 3 tane mi ne olmuş olacağım toplamda. Ve videoyu bitiririm burada. Sonra devam edersem söylerim büyük ihtimalle. Çok devam edeceğimi söyleyebilirim açık. Bayağı bir devam ederim. Senin ölmen gerekmiyor mu? Lan. Tamam, bir kişiden kurtulduk. Dikenler var bu arada, bilginiz olsun. Bunlar niye hasar yiyor diyorsanız dikenler var. O yüzden hasar yiyorlar hep. Tamam, o da gitti. Lan ben gidiyorum zaten. O gidiyor, o gidiyor da ben gidiyorum. Nereden çarptı? Hoppa. Shulker açıl. Goodbye bro. Şurada bir de. Her neyse, bunun içine bakalım 2 saniye. Onarım var. Çok güzel. İyi, kafalı onarım basarız. Göğüslüğe de onarım çıktı, evet. Darbe 4, geri itme. Darbe 5 pardon. Lan bir vurmayın da bir şey yapak. Nerede? Buraya mı geldi o? Sen de git. Şimdi 2 saniye. Tamam, bu hızdan faydalanıp bunu halledeyim. Orada var. Ha, bunlar aşağıda da var. Şurada var bir tane. O tek yedi. Sen goodbye.
Okey. Biter mi? Tamam, bu da gitti. İyi oldu yükseltmesi bir yandan şu anlık. Şu an üstte pek bir şey yok. Şuraya inmem gerekiyor o zaman. Şuradan aşağı inersem orada bir tane var gibi duruyor. Şunu da öldür. O kabukların hepsi buraya mı düştü acaba, yoksa bazıları yukarıdaymış gibi bir ön izlenimim var. Birazcık sağlığım yenilensin, ondan sonra yukarı doğru şunun attığı şeye doğru çıkmayı planlıyordum da böyle de öldürebiliyorum. Aslında niye yukarı çıkayım ki? Mantıklı. Şimdi yukarı çıkalım hemen. Size 50 kere vurmuştu. Şimdi bir tane bile vuramadı. Nerede lan bu? Gerçi burada kanat olmaması beni çok bağlamaz. Çok sıkıntıya sokmaz açıkçası. Gerçi gene varmış orada. Her neyse. Çok sıkıntıya sokmaz. Bir iki tane buldunuz mu? Hatta bir tane buldunuz mu? Tamirle falan hallolan bir şey o şey. Büyük bir eksikliğini hissetmezsiniz. Hemen hayırlı olsun diyelim ve ilk shulker kutumuzu başlattık. Şimdi bunları bu şekilde koyabilirim. Şu Elytra'yı alacağım. Burada dursun şimdilik. Şu koruma 4'ü takayım. Sonra bunları atalım, bunları atalım. İncileri atayım, bunu atayım. Bu küçük az bloklar gitsin. Şöyle bir sağlamından ne kadar kasarım bilmiyorum ama birazcık kasacağım kesin.
Hadi bakalım. Parkur noob'u olduğumu söylemiş miydim size? Direkt Kanada gitmeye çalışıyorum hala. Gerçi buradan da tek bir tane yere çıkılıyor. Şunu alayım direkt. Şuradan da Elytra'ya gidelim. Aman diyeyim yere yapışmayayım sonra. Lan inci de yok. Daha kötüsü de bu. O gloç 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 gloç. Bir blok koyacağız en kötü. Lan kalkan da yok. Ay yav nereden vurdun? What? Şaka mısın? Oy, işte kalkan alsaydım bu kadar büyük problem olmazdı büyük ihtimalle.